Az önce bahsettiğim şeyler iletişimin neden bende bu kadar büyük bir öneme sahip olduğuyla alakalıydı. Şimdi bunu nereye yoracağım? Psikoloğa şunu anlatıyordum. Psikoloğuma, benimseyim biraz. <laughs> Psikoloğuma ee, şunu anlatıyordum. İşte biraz daha ev yapısı, biraz daha kim ne yapıyor evde falan filan. Böyle bunları anlatıyordum. Annem hakkında, merhaba annem. Annem hakkında şunu dedim. Evdeyken ya salondaki masada çalışıyor oluyor. Benim annem mali müşavir. Dolayısıyla evde sürekli dosya, bilgisayar açık. Ya salondayken masa, salondayken masada sürekli çalışıyor. Gecelere kadar, bayağı bildiğin gecelere kadar. Kendi işi olduğu için de biraz şey yapıyor yani dokuz beşe sıkıştırmaktansa dokuz dokuza sıkıştırıyor. Yani genişletiyor ki daha rahat yapsın falan filan. Yani bir noktada mantıklı yani. Kendi bileceği iş. Dolayısıyla geceye kadar çalışıyor. Ya masada oluyor çalışıyor ya da mutfakta oluyor çay kahve sigara içiyor. Evdeki pozisyonu annemin bu şekilde. Bunu anlattım psikoloğa. Psikoloğuma. Bunu anlattım psikoloğuma. Ve dedi ki böyle bunu dedim hani ya orada ya da burada dedim. Sonra bir durdum. Sonra dedi ki ve sen iki yere de dahil olamıyorsun dedi. Puf, oldum. Nasıl yani? Böyle oha dedim. Yani bu zamana kadar hiç bunu yorumlamamıştım. Hiç aklımın zerre ucundan geçmemişti bu durum. Çok mantıklı. Pek çok noktada. Çok mantıklı. Çünkü bir de dedim yani geceye kadar çalıştığı noktada sürekli orada oluyor. Hani hiçbir boş vakit olmuyor bir noktada. Ve sürekli böyle yıllar boyunca böyle. Çünkü çalışıyor yani kadın yani yıllar boyunca böyle. Ve dediği şey çok böyle kafamda şey yer etti yani. Annemle olan ilişkimi de böyle bir sorgulattırdı. Yani iyi, kötü anlamda değil. Genel böyle bir sorgulattırdı yani. Yani tartıya koydurttu. Çünkü ben hep böyle hani aile tarafında çok şanslı büyümüş bir insanım. Hala da çok şanslı bir insanım. Ama eksik kalan yerleri mi var acaba'yı sorgulattırdı bana ki bu çok güzel bir şey. Yani bunun çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiç bilmediğim bir eksikliği fark ettirdi bana. Ve bu çok şey bir şey yani. Kıymetli bir şey bir noktada. Böyle bir durum. Yani dedi ki sen bu olanlara dahil olamıyorsun. Çok değişik. Buyurun buyurun lütfen lütfen. Hiç hiç sıkıntı değil buyurun. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Ben alışığım bu durumlara, kesiyorum oraları. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Canım insanlar ya. <laughs> Ablam abi şey yapıyordu. Kenara doğru şurada yine iki tane paralel yol var. Bir burada yürüyüş yolu, bir de şurada araba yolu var. Ama araba yolu gerçekten kimse hiçbir araba geçmiyor yani. Şey değil öyle çıkmaz sokağa çıkan bir araba yolu zaten. <laughs> Ablam abi çekiyordu oraya. <laughs> Sonra ben de buyurun buyurun lütfen. Yok abi zaten kimse yok yani o kadar falan. Uğraşmayın yani. Ben zaten biliyorum bunun farkındayım. Kimseyi de limitleyemem yani öyle yürüme yoluna falan şey yapamam. Siz şey yapın, ben size göre adapte olurum. Doğrusu da bu zaten. Öyle bir durum. Yani dur şunu çıkaracağım biraz. Yani dedi ki ve sen iki yere de dahil olamıyorsun dedi. Puf, oldum böyle. İlk aklıma gelen şey dahil olmalı mıyım ki?
Hani dahil olmalı mıyım ki sorusu geldi. Bu daha acı bir soru gibi geldi kendime sorduğum. Çünkü dahil olmalısın tabii ki de yani <laughs> dahil olmalısın tabii ki de. Yoksa annenle nasıl bir vakit geçireceksin? Nasıl bir ortak bir şey yapacaksın veya falan yani, anladın mı? Hani bunu destekleyici şu da var. Ben mesela annem, annem bunu bu döngüdeyken ben de sürekli okuldan sonra antrenmandaydım mesela. Dolayısıyla annemle veya işte fark etmez herhangi bir aile bireyiyle, Emir'i saymıyorum. Emir hep küçüktü. Hala küçük. <laughs> Hala küçük. Yani babam da işte aynı döngüde, aynı döngüye sahipti aşağı yukarı salon ve şey, ne? Balkon. Heh, salon ve balkon. Dolayısıyla ben de hani basketteydim. Geldiğimde de hala aynı döngü devam ediyor. Ve bu bir noktada şeyi sorgulattırdı böyle. Ulan ben ailemle konuşmak dışında başka bir şey yapmıyor muyum? Bunu düşününce gerçekten çok duygulandım bir noktada. Neden duygulandım? Beni duygulandıran şey şey değil. Yani gerçekten yapmıyormuşum değil. Başka şeylerin eksikliğini hissetmemişim bu zamana kadar. Sonra işte psikoloğum buna biraz örnek verdi. İşte şey gibi örnekler verdi. Sürekli konuşuyoruz dedim ya annemle babamla vesaire. Annem üzerinden geçeceğim. Annemle sürekli konuşuyoruz dedi. Hani bir ilişkide sadece konuşmak değil. Hani örneğin annenle yaptığınız bir kek, o kekin sana verdiği koku ve birlikte yaptığınızın başarı duygusu, bunlar da ilişkiyi destekleyen şeyler dedi. Ve ben wow oldum yani. Wow oldum yani. Annem biliyor zaten psikologdan çıktıktan sonraki böyle ruh halimi. Gerçekten böyle beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü sabah zaten fizyolojik bir <laughs> narkoz yemiştim. Akşamına da direkt psikolojik bir narkoz yedim. Eve gidene kadar bunu düşündüm. Sonraki saatlerde de bunu düşündüm. Emre'ye anlattım, kuzenime anlattım falan böyle. Yani. Ve beni asıl te- tetikleyen demeyeceğim tabii ki de. Ve beni asıl böyle bir noktada böyle nasıl diyeyim? Oğlum lan, oğlum bir şey. Allah falan böyle aile tarafımı sorgulatan, aile bağlarımı sorgulatan kısım da şuydu. Bunların varlığı, yokluğu veya nasıl diyeyim şeyliği değil yani. Yani durumu değil. Benim bunları böyle kabul etmiş ve böyle okey olmam. Hala okeyim. Hala annemle babamla sadece konuşmaya okeyim. Şey gibi hissediyorum. Başka şeyler var. Onları bilmeyerek ve istem yani bilmediğim için istemiyorum. İstemediğim için ihtiyaç duymuyorum. Bilmeyerek, istemeyerek, ihtiyaç duymayarak aile bağlarımın diğer taraflarından yoksun kalmışım duygusu beni biraz etkiledi. Ya babamla işte halı sahaya gidiyoruz falan filan. Bu da bir ortak şey, anladın mı? Yani az önceki annemin şey dediğimiz noktasında hani, hani bir kek yapma şeysi falan filan dediğimiz bu etkinlik vesaire. Babamla işte bir halı sahaya gidiyoruz falan filan. Ama bu gerçekten şey yani böyle bir sorgulattırdı. Sonra zaten biraz daha hani <clears throat> Biraz daha çocukluk tarafını konuştuk vesaire falan böyle. Onun tanımına göre ben çocukluğumu yaşamamışım. Ama ben o güne kadar, geçtiğimiz hafta çarşamba gününe kadar gerçekten inanılmaz bir çocukluk geçirdiğimi düşünüyordum aile bağları tarafından. Bir şeyin eksikliğini bilmemek veya hissetmemek, eksikliğin farkında olmamak çok kötü bir duyguymuş. Bayağı kötü bir duyguymuş. Böyle değişik bir duygu yani. Bu duyguyu verebildim gibi hissettim şu an. Umarım siz de alabilmişsinizdir. Ben çünkü kendime <laughs> sağlam bir şekilde hissettirdim şu an. Ne bileyim. Yani şu an şey gibi böyle, nasıl diyeyim, hani çok saçma bir örnek olacak belki ama hani Matrix'te hani böyle gerçeklikten kaçış tarzında böyle biz aslında fake bir gerçeklikte mi yaşıyoruz falan soruları var ya, aynı durumdayım bir noktada. Hani gerçeklik boyutunda değil de bağların ve ilişkilerin ve biraz daha neyin, ihtiyaçların bir noktada gerçekliğindeyim. Hani çünkü dediğim gibi hissetmiyorum ihtiyacını. Şey noktasındayım. Ailemle konuşmaktan başka ne yapabilirim noktasındayım. Hala. <laughs> Hala yani. Bilmiyorum. Siz ne yapıyorsunuz ailenizle? Bilmiyorum. Ya bu alandaki eksikliği hiç hissetmedim, hiç bilmiyordum. Ve acaba şeyi de sorguluyorum. Bu alandaki eksiklik benim şu an insanlarla kurmaya çalıştığım iletişim, insanlarla kurmaya çalıştığım ilişkilerdeki hatalarımı mı doğuruyor? Veya göremediğim şeyleri mi oluşturuyor? Kuvvetle muhtemel. Kuvvetle muhtemel. Bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu da bilmiyorum. İşte o yüzden yarın bir daha <laughs> gideceğim. Almanya'ya dönmeden önce iki kere daha görüşeceğiz. Yarın ve haftaya salı olur herhalde diye düşünüyorum. Uy, salı olamaz. Yo, salı olur. Tamam, salı olur. Ee, belki, bilmiyorum, sormam lazım. Kendim için olmaz dedim. Böyle bir durum yani. Ne bileyim. Siz ne yapıyorsunuz? Ya da ne yaptınız ailenizle bu zamana kadar? Konuşmaktan başka. Ne yapılıyor normalde? Şey gibi hissettim ya, gerçekten normalin dışı, anormal bir aile bağım varmış gibi hissettim. Sorguladım yani bunları. İyi bir yönde sorguladım. Hala sorguluyorum. Ama sağlıklı. Yani bunu sorgulamak lazım. Kesinlikle. Değişik. Böyle bir duygular. Yani bakayım kaç dakika olmuş. Ona göre devam edeyim biraz da sohbet etmeye psikolog tarafına. Bakayım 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 ama yirmi dakika olmuş. Oha, otuz iki dakika olmuş. <laughs> otuz iki dakika olmuş. Yarım saattir açmışım konuşuyorum abi kaydı ya. Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim. Gerçekten şaka gibi ya. Yarım saat yani gerçekten. Oy oy oy. Ne bileyim arkadaş ya. Konuşmaya ihtiyacım var gerçekten. Değişik.
Böyle bir durum. Bak mesela ben bu ben bu tarafı, bu duyguları yarım saat boyunca konuşacağımı hiç düşünmezdim. Çünkü o kadar sorgulamadım bile. Ama öyle bir durum. Yarım saat video olmuş ya. Bunu keseceğiz. Yine yirmi yirmi beş dakikaya falan yuvarlanacak herhalde. Bilmiyorum, bakacağız. <laughs> Öyle. Bu video da güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Genel olarak farklı şeyleri, şu zamana kadar sorguladığımız şeylerden de farklı şeyler sorguladık. Biraz daha aile noktasına değindik vesaire. Buradan anneme babama da selamlar. Seviyorum sizi. Canım ailem. Öyle. <laughs> O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Güzel bir video oldu. Tekrardan dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha, bir sonraki video, bir sonraki video biraz uzun sürebilir. Tam olarak nasıl kurgulayacağımı bilmiyorum ama aklımda bir şey var. Bunu şimdi paylaşmayacağım. Ama Almanya süreciyle ve yine aile tarafıyla alakalı bir şey var aklımda. Bir video fikri var, içerik fikri var. Dolayısıyla hani o tarafı biraz planlamam, biraz kurgulamam gerekiyor şu önümüzdeki hafta içerisinde. Kayıtlarını, editlerini de daha sonra yapıyor olmam lazım. Çünkü projeler var biraz yetişmesi gereken falan filan, bakacağım, halletmeye çalışacağım. Dolayısıyla dediğim gibi bundan sonra biraz böyle video bir, bir süre azıcık arası açılabilir. Tabii ki de aylar değil, tabii ki de haftalar değil yani. Yani maksimum bir haftayı bulur yani büyük ihtimal bir sonraki videoda. Çünkü yurda gideceğim, yurdun eşyaları falan filan derken hani bir onları da düzene sokmam gerekecek falan ve, ve değişik bir durum. Öyle. Yani genel olarak bu şekilde söyleyebilirim. Bir sonraki video çok güzel olacağını umuyorum. Umarım sizler de o videoyu beğenirsiniz. Umarım siz bu videoyu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve yorumlarınızı da paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu genel video hakkında ve hani video içerisinde de sorduğum sorularla alakalı. O şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Havlamayın ama yani. Lütfen. <laughs>